Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün katı yağsız nefis bir tuzlu kurabiye tarifiyle karşınıza geçtim. Bütün malzemelerimi tezgahımın üzerine hazırladım ve sırasıyla yoğurma kabının içine bırakıyorum. Bir su bardağı sıvı yağ kullanacağım. Bir çay bardağı su. Bir yumurtanın tamamını kullanıyoruz. 2 yemek kaşığı dolusu sirke. Üzüm ya da elma sirkesini varsa evinizde hiç fark etmez. 3 yemek kaşığı dolusu toz şeker, 1 kabartma tozu, 1 çay kaşığı mahlep ve 1,5 tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Malzemelerimi güzelce bir karıştıracağım. Hemen üzerine de ben bir çay bardağı mısır unu kullandım ve diğer 3 su bardağı da un kullanacağım. Unumu da kontrollü bir şekilde ilave ede ede hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Poğaça hamurundan biraz daha katı bir hamur elde etmemiz lazım. Hemen şekil vermeye başlayalım. Göz kararı hamurdan minik parçalar koparıp avucumuzun içinde yuvarlayalım. Ve hafifçe şöyle parmaklarımızla baskı uygulayarak kurabiyemize şekil verelim. Kurabiyelerim için de derin bir kaseye yarım çay bardağı pekmezimi ve bir çay bardağı dolusu suyumu ilave ettim. Biraz karıştırdıktan sonra kurabiyelerimi önce hazırlamış olduğum pekmezli suya, sonrasında da şu şekilde bolca susama bulayıp yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Kurabiyelerimizi 170 derecede ısıtmış olduğumuz fırına verelim. Kızarana kadar pişirelim. Burada püf noktası yavaş yavaş pişmesi ve iyi kızarmasıdır. Bunu unutmayalım.
Kurabiyelerim fırından çıktı ve ilk sıcağı çıktıktan sonra servis tabağıma aldım. Soğuduktan sonra da kapaklı bir cam kavanoza koyup gelip gidip yiyebilirsiniz. Çok lezzetli bir kurabiye oldu. Deneyenlere ve yiyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.